Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de varım OI Baldi 99. Şimdi Mario ve Luigi'nin elektroniğine hoş geldiniz. Daha bunun fazlasını takamadık mı? Tekrar kapatıp açacağız arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Tamam arkadaşlar, yine geri döndüm. Mario ve Luigi, şimdi göreviniz şu. Lego görevlisi yapacaksınız. İkiniz mühendis görevlisi mor kutucuğa gidecekler. Ve ayrıca mor kutucuktan sonra mor kutucuğu ben çıkaracağım. Şimdi hatta bekleyin. Hatta böyle bir kulenin arabası olacak. İsmi kule arabası. Markasını yazmayı unuttum ama bir kişi bir logo koyarız. Neyse, hadi gelin. Şimdi şöyle arabamızı çeviriyoruz. Mario'nun arkasına bakın. Hatta şöyle. Neyse. Şuraya kadar göndereyim hepinizi. Bekleyin. Bunlar da Mario'nun görevlisi. Bu mühendis kullanan adam. Transport yazıyor. Special Transport. O yüzden spor gibi bir uçak kullanacak. Ama uçağımızın tekerleği çıktı. O yüzden tekerleksiz oynayacağız. Hatta uçağın çevrilmesini de göstereyim. Bu şekilde görünüyor. Hatta adamı aynalarını düzelmeyi unutmuşum. Belki videomu beğenmezler diye düşündüm. Neyse, bir saniye bekle. Şimdi bu şekilde görünüyor. Sihir. <laughs> Neyse. Bu da bu ne le? Cammış be. Boş ver. La uçağını bulamadım. Mavi gerektirmez. Bir saniye. Aynı zamanda dediğimiz gibi şöyle Lego Teknik arabamız var. Zaten bende AR uygulaması var. Onu da sonraki videoda çekeceğim. Ayrıca arabanın kutusunu da alacağım. Daha doğrusu. Tamam. Şimdi elimi bozukturmayın. Karşınızda araba kutunun içi. Buraya tamirci ismini koyduk. Yakıt dolana kadar da söz vermişlerdi. Aha, şimdi pratiğe çevirdik. Bir saniye, telefonumu şuraya atayım. La bir saniye ya.